Küple ilgili sorularımıza yine kaldığımız yerden devam ediyoruz bu dersimizde. İlk örneğimiz, bir ayrıtının uzunluğu üç santim olan küpün alanını ve hacmini bulunuz. Şimdi küpün alanı ve küpün hacmi ile ilgili e, tabii ki formüllerimiz olacak. Onları kullanacağız. Şimdi ekran görüntümüzü alalım öncelikli olarak sorumuzu. Hemen alan ve hacim formülünden bahsedelim. Şimdi biliyoruz ki küpün altı tane yüzeyi vardı ve bu yüzeylerin her biri de birer kareydi. Bir karenin alanı ayrıtı A olan bir karenin alanına eşittir. Dolayısıyla bu ne olacaktır? A kare olacaktır. Öyle değil mi çocuklar? Peki alanımız altı A kare, toplam altı tane yüzeyimiz olduğu için. Hacmimiz ise taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanımız A kareydi, çarpı yükseklik, dolayısıyla A küp olacaktır bizden istenen hacim. Peki şimdi ekran görüntümüzü alalım. Şimdi sorunun çözümüne bakalım. Bir ayrıtının uzunluğu üç santim olan küpün hacmi A küp, yani üçün kübüdür. Dolayısıyla o da yirmi yedi santimetre küptür. Peki bir ayrıtının uzunluğu üç santim olan küpün alanı ise altı A kare formülünden üçün karesi dokuzdur. altı tane dokuz ise elli dört santimetre kare olacaktır. Evet, bizden istenen e, alan ve hacimler. Ekran görüntümüzü alabilirsiniz. İlk sorumuz, bir ayrıtının uzunluğu sekiz santim olan küpün alanı kaç santimetre karedir? Demek ki ayrıtı sekiz santimetreymiş. O zaman küpün alan formülü. Küpün alan formülüne altı a kare demiştik hatırlarsanız. Yani altı çarpı sekizin karesi. O da altı çarpı altmış dört. Bizden istenen cevap üç yüz seksen dört santimetre kare e, olacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. İkinci sorumuzda bir ayrıtının uzunluğu altı santim olan küpün hacmi kaç santimetre küptür? Ayrıt uzunluğu A eşittir altı santimetreymiş. Bizden hacmini soruyor. Hacim eşittir A küptü. O zaman altının kübü bizden istenen cevap olacaktır ki üç tane altının kendisiyle çarpımı iki yüz on altıdır. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile de altının çarpımı iki yüz on altı. Tabii ki birimimiz de santimetre küptür. Alalım bunun da ekran görüntüsünü.
Gelelim bir diğer sorumuza. Alanı doksan altı santimetre kare olan küpün hacmi kaç santimetre küptür? Alan formülümüz altı A kareydi hatırlarsanız. Şimdi doksan altıyı vermiş. doksan altı eşittir altı A kare. Buradan A kare eşittir doksan altı bölü altı, yani A kare eşittir on altı çıkacaktır. Peki buradan A değerimiz on altının karekökü dört bulunur. Demek ki bir ayrıtının uzunluğu dört santimetre. Ama benden hacmini istiyor. Hacim formülü de A küptü. O zaman dördün kübü de bizden istenen cevap olacaktır. dördü kendisiyle üç defa çarpacak olursanız dört çarpı dört on altı, dört ile de çarpınca altmış dört santimetre küp olarak bulunacaktır hacmimiz. Evet, ekran görüntümüzü alabilirsiniz. Gelelim bir diğer sorumuza. Hacmi yüz yirmi beş santimetre küp olan küpün alanı kaç santimetre karedir? Hacim A küptü hatırlarsanız. Demek ki yüz yirmi beş olarak verilmiş A küp. Peki hangi sayının kübü yüz yirmi beş olacaktır? Tabii ki beşin. beşi üç defa kendisiyle çarparsanız yüz yirmi beş çıkar. Dolayısıyla ayrıtımız beş santim. O zaman alanı bulabiliriz. Alan eşittir altı A kareydi. Yani altı çarpı beşin karesi. O da altı çarpı yirmi beş. Bizden istenen cevap yüz elli santimetre kare olarak bulunacaktır alan. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Gelelim bir diğer sorumuza. Yandaki şekil iki adet küpten oluşmaktadır. Şeklin hacmi yüz yirmi sekiz santimetre küp olduğuna göre yüzey alanı kaç santimetre karedir? Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Evet, çözümlü bir örnek. Küpün bir kenarına A diyelim. Şekil iki küpten oluştuğu için hacmimiz iki tane A küpten oluşacaktır. Yani iki A küp eşittir yüz yirmi sekizdir ki buradan A küp eşittir yüz yirmi sekizin yarısı altmış dört. Kübü altmış dört olan sayı da dörttür. Demek ki şeklimizdeki o küplerden birinin ayrıtı dört santimetreymiş. Cismin yüzeyleri on adet kareden oluştuğu için, bakın şekle dikkat edecek olursanız, şimdi burada iki tane, burada iki tane, karşılıklarında da yine ikişer tane var. sekiz tane buradan elde ettik. Bu dokuzuncu yüzey. Aynı şekilde bunun tam karşısında şurada görünmeyen kısım ise onuncu yüzeydir. Dolayısıyla on tane e, A kareden oluştuğu için A'mız dörttü. Yani on tane kareden oluşuyor. Her bir karenin alanı dördün karesi olan on altı. O zaman on altı ile de onun çarpımı yüz altmış santimetre kare olarak bulundu. Alalım bu sorunun da yine ekran görüntüsünü.
İkinci örneğimizde ise bir kenarının uzunluğu yirmi dört santim olan bir küpün bütün yüzeyleri bir kenar uzunluğu dört santim olan kare şeklindeki fayanslarla kaplanacaktır. Bu iş için kaç adet fayansa ihtiyaç vardır? Sorumuzu bir alalım. Bir kenar uzunluğu, yani bir ayrıt uzunluğu yirmi dört santimetre olan bir küp ve bu küpün her bir yüzeyi bir kenarı dört santim olan fayanslarla kaplanacak. Acaba kaç tane fayansa ihtiyaç vardır? Hemen sorumuzun çözümüne bir bakıyoruz. Küpün alanını fayanslardan birinin alanına bölersek kaplama için gerekli fayans sayısını buluruz. Fayans sayısı dolayısıyla küpün alanı bölü fayansın alanı olacaktır. Küpün alanı altı çarpı a kareden, A'mız yirmi dörttü. Dolayısıyla altı çarpı yirmi dördün karesi bölü fayansın alanı ise bir karenin alanı ayrıtının karesine eşit. Yani dört santimdi zaten fayansımız. O zaman o da dördün karesi. O halde işlemimizin sonucu iki yüz on altı olarak bulunacak. Bizden istenen fayansların sayısı. Ekran görüntüsünü alın çocuklar. İlk sorumuzda alanının sayısal değeri hacminin sayısal değerinin iki katına eşit olan küpün hacmi kaç birim küptür diye soruyor. Şimdi tabii ki alan ve hacimlerin isterseniz önce formüllerini yazalım. Alan ve hacim. Alan altı a kare, hacim a küp. Şimdi alanının sayısal değeri yani altı a kare hacminin iki katına eşitmiş. Dolayısıyla iki a küpe eşit olur. Buradan e, her iki tarafı ikiye bölerseniz bakın üç a kare eşittir a küp çıkar. Her tarafı a kareye bölerseniz de üç eşittir a çıkar. Demek ki a uzunluğumuz üç e, birimmiş. Bizden istenen küpün hacmi. Hacim eşittir a küptü. O zaman üçün kübü yani yirmi yedi birim küp olarak bulunacaktır. Bizden istenen küpün hacmi. Alalım yine sorumuzun ekran görüntüsünü. Gelelim ikinci sorumuza. Bir kenarı on iki santim olan bir küpün bütün yüzleri birer kenarı üç santim olan kare şeklindeki fayanslarla kaplanacaktır. Yukarıdaki verilere göre kaplama işlemi için kaç adet fayans kullanılır? Şimdi ne yapabiliriz burada? Bir kenarı on iki santim olan bir küpün bütün yüzeyleri neyle? Ee, üç santimetre olan kare şeklindeki fayanslarla kaplanacakmış. Yani küpün alanını fayansın alanına bölecek olursak sonuca ulaşırız. O zaman küpün alanı şöyle diyelim. Küpün alanı bölü Fayansın alanı. Bu da ne diyelim? E, fayans sayısı. Evet, küpün alanı altı A kareydi. E, buradaki A'mız yalnız on iki. Peki öbürüne de A bir diyelim. O da üç santim olsun fayansın alanı. Yani A birin karesi olsun o da. altı çarpı on ikinin karesi bölü öbürü de üçün karesi olacaktır. Öyle değil mi çocuklar? Yani altı çarpı burası yüz kırk dört bölü bu da üçün karesi dokuz. O halde bizden istenen cevabımız toplam doksan altı adet olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alabilirsiniz. Şimdi küpümüzle ilgili son örnek tiplerimize geldik. Son örneğimiz. Bir ayrıtı on iki birim olan küpün köşesinde bir ayrıtı dört birim olan küp biçiminde bir parça kesilip atılmıştır. Kalan parçanın bizden alanı isteniyor. Sorumuzun bir öncelikli olarak ekran görüntüsünü alalım. Hızlıca bunun açıklamasını yapayım. Şimdi çıkarılan parçadan dolayı kaybolan üç yüzeyinin yerine bunlara eş olan üç yeni yüzey oluşmuştur. Bu nedenle kalan parçaların alanı kesilmeden önceki küpün alanına eşittir. Bakın şekle bakacak olursanız, şimdi normal şartlarda şurası kapalıydı. Burada üst tarafta bir şekil vardı. Şimdi o altta oluştu. Şu yandaki şekil buradaydı. O buraya denk geldi. Ön yüzdeki şekil de arkaya denk geldi. Öyle değil mi çocuklar? Bakın şurada oluşan üç tane şekil çıktı. Üstteki, yandaki, soldaki ve sağdaki. Bunun karşılığı burası, bunun karşılığı burası, üsttekinin karşılığı aşağısı. Dolayısıyla alanında herhangi bir değişiklik olmadı. Peki bu nedenle kalan parçaların alanı kesilmeden önceki küpün alanına eşit olacak. Yani alan eşittir altı a kare. O zaman altı çarpı küpün bir ayrıtı da on iki idi. on ikinin karesi yüz kırk dört. Demek ki altı ile de yüz kırk dördün çarpımı sekiz yüz altmış dört birim kare olarak bulunacaktır. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alalım. Bir diğer sorumuza geçelim. Bir kenarı altı santim olan küpten bir kenarı iki santim olan küp çıkarılıyor. Yukarıdaki verilere göre kalan cismin hacmi kaç santimetre küptür? Ha, şimdi bir önceki soruda alanı soruyordu. Burada bu sefer hacim soruyor. Şimdi hacim değişti. Dikkat edecek olursanız dışta bulunan büyük kübün hacminden o kesilen içteki küçük kübün hacmini çıkaracağız. O zaman şöyle diyelim. Büyük kübün hacmi önce bulalım. Sonra küçük küpün hacmini bulalım. Bunları birbirinden çıkaralım. Hadi bakalım. Birinci küpün hacmi. A küp yani altının kübü. Bu iki yüz on altı santimetre küp çıkacak. Küçük küpün hacmi de bir ayrıtı iki idi. O da ikinin kübüdür. O da sekiz santimetre küp çıkacak. O zaman bizden istenen kalan cismin hacmi eşittir iki yüz on altı eksi sekiz olarak bulunacak ki cevabım iki yüz sekiz santimetre küp olacaktır. Alalım bunun ekran görüntüsünü. Devam ediyorum. İkinci sorumuz. Bir ayrıtı beş birim olan küpten bir ayrıtı bir birim olan küp çıkarılıyor. Yukarıdaki verilere göre kalan parçanın alanı kaç santimetre karedir? Şimdi çocuklar, küpün köşelerinden çıkarılan küpler başlangıçtaki alanı hiçbir zaman değiştirmez. İlk sorumuzda da hatırlayın, köşede eksilme vardı. Dolayısıyla küpün asıl alanı şu parçalar eksildiği zaman çıkan alanla aynı olacaktır. O zaman kalan parçanın alanı eşittir. Normal baştaki büyük küpün alanıyla aynı olacaktır ki o da altı çarpı beşin karesi. Bir ayrıtı beş de hatırlarsanız o da alan beşin karesi yirmi beş. Yani altı çarpı yirmi beş o da yüz elli santimetre kare olarak bulunacak bizden istenen. Evet, alalım bunun da yine ekran görüntüsünü. Diğer sorumuz. Bir ayrıtı beş birim olan küp biçimindeki tahta bloktan şekildeki gibi ayrıtları bir birim ve iki birim olan dikdörtgenler prizması biçiminde bir parça kesilerek çıkarılmıştır. Buna göre küpün alanı ne kadar değişmiştir diye soruyor. Şimdi çocuklar ben şöyle bir şey yapacağım. Şöyle hafif bir renkle bu şeklimizin aslında devamını getireceğim şöyle. Şöyle çizecek olursak bakın şuradaki şeklimiz. Bu kesilmeden önceki kısım. Şimdi kesilmeden önceki kısım için şöyle desek, şu kırmızı yüz, bakın aynı şekilde öbür tarafta da bir kırmızı yüzümüz var. Kırmızı yüzler. Şu iki tane yüzümüz. Bu yüzeyleri kestiğiniz zaman İç tarafta bulunan şurada ve şurada iki tane dikdörtgensel bölgenin alanının kendisini elde edersiniz. Ama şu üstte bulunan, bakın şu üstteki dikdörtgen, şuradaki parça, onu da yeşille göstereyim. Şuradaki parça ve bunun aynı şekilde de altta da bir kısmı var bakın. Şu yeşil parça var. O yeşil parçalar kaybolmuş olur. Yani yandaki yüzlerin alanları içte oluşur. Üst ve alttaki şekiller azalmış olur. O zaman, o zaman azalan kısım, yani alanı, üstteki dikdörtgenin alanı iki çarpı birdir. Yani iki birim karedir. Peki iki tane olduğu için iki tane ne olacaktır? iki birim kare. O zaman iki çarpı ikiden dört birim karelik ne vardır? Azalma vardır. dört birim kare azalmıştır. Evet, şuraya dört birim kare azalmıştır diyebilirsiniz. dört birim kare azalmıştır. Ne kadar değişmiştir? Yanıtımız azalma var ama dört birim karelik bir azalma var. Ekran görüntüsünü alalım. Şimdi yine bu dersimizin son sorusuna geleceğim. Soruda dikdörtgenler prizması biçimindeki tahta bloktan şekildeki gibi küp biçiminde bir parça çıkartılınca oluşan cismin alanı otuz iki santimetre kare artıyor. Buna göre çıkarılan küpün bir ayrıtı kaç santimetredir? Bizden istenen bu. Şimdi kesimden sonra şekilde şöyle dikkatlice bakacak olursanız bakın şurada bir yüzey ve aynısının da tam karşılığında şöyle bir yüzey var. O içte kalıyor. Şu yüzeyler. Normalde bu yüzeyler fazladan oluşuyor. Şöyle diyelim. Kesimden sonra taralı yüzler fazladan oluşmuştur. Fazladan oluşur diyelim hatta. Fazladan oluşur. O zaman şu üst ve alttaki alanlar normal şartlarda eski hallerde vardı zaten. Bakın şu kesilen ön yüzün aynısı içte var. Üst yüzün aynısı da şu alttaki zeminde var. Onlar alanı değiştirmiyor. Peki cismin alanı otuz iki santimetre kare artıyor diyor. Demek ki şuradaki bir artış miktarı var. Peki buradaki artışın şuradaki kenarına A diyecek olursak şuradaki parça. Küp biçiminde bir parça çıkartıldığı için dolayısıyla şunlar her biri A'dır. O zaman iki tane yüzeyimiz var. Yani her biri A kare olduğuna göre o zaman iki tane A kare otuz iki santimetre kare şeklinde bir artış söz konusu. Yani A kare eşittir buradan on altı, A eşittir de dört çıkacaktır. Demek ki çıkarılan küpün bir ayrıtı dört santimetre olarak bulunacaktır.
Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Böylece küpün, küple ilgili sorularımızı tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonraki dersimizde genel prizmalarla ilgili karma alıştırmalara devam edeceğiz çocuklar.